Bugün sizlere meme kanserinin belirtilerinden kısaca bahsedeceğim. Meme kanserinin ilk ve en önemli belirtisi sessiz seyreden, genellikle ağrısız olan kitledir. Hastalarımızın çoğu genellikle ağrılı olan lezyonların kanserle ilişkili olduğunu düşünse de meme kanseri kitleleri genellikle sessiz seyredip yavaş büyürler ve çevreyle olan sınırları net değildir. Bu bakımdan memenizde bir anormallik fark ederseniz, bu anormallik eğer bir kitle şeklinde ise hiç vakit kaybetmeden bir uzman hekime başvurmanızı öneririm. Meme kanserinde diğer bir belirti deride çekinti belirtisidir. Bu da yine alttaki kitlenin meme içerisindeki fibröz bantları çekmesi, kısaltmasıyla ortaya çıkan deride oluşan küçük gamzeler veya çukurlardır. Bunlar da özellikle iki elimizi belimize bastırdığımızda daha belirgin hale gelirler. Ayna karşısında bu testi rahatlıkla yapabilirsiniz. Tabii her zaman kanser anlamına gelmiyor, onu da belirtmek isterim. Bir diğer belirtisi meme ucu değişiklikleridir. Meme ucunun içeri çekilmesi veya meme ucundan akıntı olması da meme kanserinde gördüğümüz belirtilerdendir. Meme derisinde kızarıklık, şişlik ve kabalaşma da meme kanserinin bir diğer belirtisidir. Bu, bu belirti aynı zamanda enfeksiyon durumlarında, mastit durumlarında da karşımıza çıkar. Ancak bir takım farklılıkları vardır. O da hastanın yaşıdır. Genellikle mastit emziren kadınlarda veya otuzlu yaşlarda genç kadınlarda görülen bir durumken meme kanserinde ortaya çıkan bu mastit benzeri görüntü daha ileri yaşlarda ortaya çıkar. Bu bakımdan da dikkatli olmak gerekir. Bir başka belirtimiz koltuk altında şişlik ortaya çıkmasıdır. Memedeki bir kitlenin metastaz yapması koltuk altında lenf nodunun büyümesine neden olur. Bazen ilk belirti olarak karşımıza çıkar. Çünkü koltuk altları daha zayıf bölgeler olduğu için oradaki şişlik daha kısa sürede dikkat çekebilir. Meme kanseri ile ilgili son olarak da söyleyeceğim yine ileri, ilerlemiş meme kanseri bulgularındandır bu da. Meme kanserinin deride küçük nodüller oluşturması veya küçük ülserler, yaralar açmasıdır. Bu durumla bu durumla karşılaşan kişilerin, hastalarımızın hiç vakit kaybetmemesini tavsiye ediyorum. Evet, kısaca meme kanseriyle ilgili belirteceğim belirtiler bunlar. Ağrı konusuna bir kere daha altını çizerek değinmek istiyorum. Özellikle otuzlu yaşlardaki kadınlarda memede gelişen ağrı özellikle de periyodik ise kesinlikle bir kanser bulgusu değildir. Bunun için rahat olmanızı, müsterih olmanızı öneririm. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum.